Tanıyalım'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Tanıyalım'ın yeni bölümünde ben Özer Çeliksüngü, Burcu Hakyemez Dal ile birlikte Vodafone Sultanlar Ligi'ndeki playoff eşleşmelerini değerlendireceğiz. Burcu hoş geldin.
Hoş bulduk koşa koşa. <laughs>
Evet, koşa koşa geldik. Tempolu ve hızlı da bir girizgah yapacağız. E, playoff'larda aslında güzel bir tempoyla başladı diyebiliriz. Aslında Kupa Voley'in e, bir çeşit ön, e, yeniden ve oynanmış versiyonunu gördük desek yeridir. Çünkü yine Türk Hava Yolları ile Fenerbahçe Opet ve Eczacıbaşı Dynavit'le Vakıfbank oynadı.
Aynen.
İstiyorsan hemen girizgahı e, Türk Hava Yolları Fenerbahçe maçı üzerinden yapalım. E, ben bloklardan açmak istiyorum. on üçe iki bloklarda bir Fenerbahçe üstünlüğü vardı.
<laughs> Aynen. Aynen öyle bir Eczacı Vakıf'ta da öyle bir denge var. Yani gerçekten e, Fenerbahçe Opet ne kadar servis karşılamada zaman zaman sıkıntı çekse de bu maçta Melia yerine Ana Cristina'yı tercih etti Stefano. E, bu olmasına rağmen aslında çok da fazla denge bozulmadı. Çünkü biz e, genelde servis karşılamada Gizem ve Melia'nın e, dengeli olarak organize olmasına alışkınız. Fakat e, Türk Hava Yolları'nın bence istediği oranda serviste zorlayamadığını düşünüyorum. E, bu da çok net bir şekilde kendilerinin blok performansına olumsuz yönde yansıdı. E, Fenerbahçe tarafına gelirsek Dırça'nın gerçekten tabii Ana Cristina'nın da eklenmesiyle beraber hücumda daha fazla silahının olmasını ve bunları çok dengeli bir şekilde kullandığını gördük.
Aslında o dengeyi istiyorsan şöyle pekiştirebilirim ben de.
Evet.
üç setlik maçta altı oyuncunun tamamı yedi sayı ve üzeri üretti. Dirça yedi sayı, Eda Erdem sekiz sayı, Aslı Kalaç on, Ana Cristina on, Vargas on bir, Fedorovtseva on iki.
Evet, yani hiçbir şekilde e, ben şu hücumcuyu tercih edebili etmem gerekiyor diyebilecek bir Türk Hava Yolları yok bu hücum dağılımında.
Çok dengeli.
Yani hem ortaya bakmalısınız, hem ikiye hem dördü kontrol etmelisiniz. E, bundan dolayı da tabii blok araları e, ve blok out'lar e, normale oranla, yani ligde oynanan Türk Hava Yolları Fenerbahçe Opet maçına oranla daha fazla oldu. E, özellikle tabii burada Eda'nın geri dönmesi, iyi bir performansla dönmesi, Aslı'nın performansını her gün arttırıyor olması, e, köşe oyuncularının e, oyunun da çok olumlu yönde e, etkiliyor ve etkilemeye de devam edecek gibi.
beş blok. Evet. Evet, bir yandan da aslında hani Fenerbahçe ortalarını övdük. İşte Aslı Kalaç beş blok, Fetisova üç blok, Eda Erdem iki, Arina iki tabii. Hani Arina orada orta oyuncu değil de. Yani bloklarda çok büyük bir üstünlük var.
Çok çok, evet.
Ee, sen Türk Hava Yolları'nın e, peki bu ortaların hani hücumlarda, hücumda da hiç aktif değillerdi. Hiç hücumda da yoktular.
Evet.
Hani Kübra'yı falan hücumda da göremedik. Nasıl değerlendirirsin?
Ya biraz bence orada e, pasörle e, orta oyuncuların uyumu ve pasörün ortayı tercih etme cesareti ön plana çıktı. Yani Dırça ne olursa olsun ben ortalarımı kullanacağım taktiğiyle sahaya çıktığı için kötü manşette gelse, iyi manşette gelse Aslı ile Eda'yı bir şekilde aktive etti. Yani Aslı yüzde yetmiş bir ile oynadı. Eda'ya bakıyoruz.
Eda da beş tane hücum sayısı üretmiş on üç pas alıp. E, ki sakatlıktan döndüğü öngörülürse bence iyi bir oran.
Evet.
E, diğer karşı tarafa baktığımızda gerek, e, Sıla'nın oynadığı dönemde gerekse yabancı pasörün oynadığı dönemde e, manşet gelse de ortayı tercih etmediler.
Makristo hiç şey yapamadı.
Yani hep dört ve iki. Yani zaten Van Rijk'in toplamda yirmi bir sayısı var. İki haneli sayılara ulaşan başka bir smaçör yok takımda.
Ya orada zaten işte Türk Hava Yolları'nda skor dağılımına bakacak olursak Neriman dokuz, Julia Bergman altı, Kübra üç, Dicle bir, Şeyma ve Diana'dan sıfır sayı, yani toplamda on dokuz sayı üretti. Bu oyuncular yüzde otuz altı ve eksi beş ile tamamladılar.
Evet.
Kiera Van Rijk tek başına yirmi bir sayı yüzde kırk dört ile oynayıp artı on bir ile çıktı.
Evet, yani ben burada Kübra'nın altını çizmem lazım. Kübra üç sayı üretti ve artı üçle tamamladı. Yani hiç sayı kaybettirmemiş takımına, aslında ideal diyeceğimiz bir kavram.
Evet.
Yani artı sayınız yüksek olduğu zaman takıma gerçekten verimli bir katkı sağlamış oluyorsunuz. O yüzden bence Kübra'nın aynı zamanda Dicle'nin de yeri geldiğinde daha fazla aktif olması gerekiyor. Hele ki Fenerbahçe Opet gibi işte Ana Cristina'nın da kadroya dahil olmasıyla beraber inanılmaz yüksek ve tecrübeli orta oyuncularından kurulu bir takım olması göz önünde bulundurulursa, yani o blokları dağıtabilmenizin başka bir yolu yok zaten.
Evet, bir de Türk Hava Yolları'nda bence Julia Bergman'a çok ufak hani belki değinebiliriz. Sezon başında çok e, heyecan veren isimlerden bir tanesiydi ama evet biraz ayak kırıklığı ve burada da bence manşet performansı yine çok dengesizdi.
Evet ama biraz hayal kırıklığı sanki. Evet, yani manşetlerde Neriman'ı da çok fazla zorladılar. Özellikle bir numarada manşet aldığı anda çok etkili servis attı Fenerbahçe. Aynı şekilde Berkman'ı da. Yani e, servis te- Fenerbahçe'nin servis temposu e, servis karşılamaya oranla çok daha istikrarlı bir şekilde ve yükselerek devam ediyor. Belki de servis karşılamadaki o sıkıntıyı hani biz servis karşılamamızı bu noktada tutalım, hani daha kötüleşmesin, burada kalsın ama biz servislerimizi iyileştirirsek en azından bloklarda fark yaratabilirizden yola çıkarak bence bu noktaya geldiler diye düşünüyorum.
Ki yani yapabilirler çünkü bence şu anda voleybolun en iyi servis atan oyuncusu Arinafedorovtseva ve hani buna sahipsiniz ki Vero Volley Milano eşleşmesinde de ikinci maç mıydı hatırlamıyorum ama on dört ace değil mi?
Evet.
on dört veya on bir ace aldı Fenerbahçe.
İkin, ikin, ikinci maçta, ikinci maçta evet.
Evet, yani bu kadar zaten hani sizin ace sayısı aldığınız bir yerde e, bloğu da daha iyi kurmanız ister istemez bekleniyor ama orada tabii ki bir Eda Erdem faktörü olduğunu söylemek lazım.
Tabii, evet, kesinlikle.
E, kaptan orada sakatlığından iyi döndü.
Evet, kesinlikle iyi döndü. Ee, ve tabii hani böyle e, çok uzun bir süre değil ama e, yani onun için değerli bir süre. Çünkü çok önemli maçlar oynandı ya.
Evet.
O yüzden aç da dönmüş durumda şu anda Eda. Hani takımı ekstra motive ediyor, kendi de ekstra katkı sağlamak istiyor. Bu da tabii hani playoff'larda Fenerbahçe için çok önemli bir koz halinde.
Evet, kesinlikle Fenerbahçe için önemli bir koz. Yani Fenerbahçe burayı olaysız geçti diyebiliriz. üç sıfırlık onlar adına rahat bir performanstı.
Evet.
Nispeten biraz daha çekişmenin yüksek olmasını beklediğimiz istiyorsan buradan eşleşmeye geçelim. Fenerbahçe Opet T Türk Hava Yolları maçına eklemek istediğim bir şey yoksa.
Eklemek istediğim bir şey yok. Yani ben zaten Fenerbahçe'nin bu seriyi çok zorlanmadan geçebileceğini zaten düşünüyordum. Ama hani taktiksel olarak yapılan değişiklikler, işte oyuncu tercihleri bize e, en azından Stefano'nun elindeki kozları yavaş yavaş devreye sokmasını ve karşıdaki takıma göre altısını değiştirebilmesini e, ve bu taktiksel değişikliklerin de işe yaradığını gösterdi.
Evet, o da bence ne olursa olsun ilk senesi bu takımda oyuncuları da daha iyi anlayıp tanıyor hala.
E tabii çözüyor, çözüyor da. Evet, aynen.
Ee, oradan o zaman Eczacıbaşı Vakıfbank maçına geçelim.
Geçelim.
Ee, yani Giovanni Guidetti maçtan sonra çok <clears throat> aslında e, laflarını sakınmadı. E, Vakıfbank tarihinde oynamış olduğumuz en kötü playoff maçıydı. En kötü playoff maçlarından biriydi gibi oldukça sert bir açıklamayla girdi.
Evet.
Ee, sen söyledin, bloklarda da yine burada bir büyük bir fark var. Burada da on bire üçlük bir Eczacıbaşı üstünlüğü vardı bloklarda.
Evet. Evet.
Ki yani Vakıfbank'a böyle bir blok farkı atmak, bilmiyorum ne dersin?
Ya şöyle, bence e, Giovanni Guidetti Vakıfbank'a geldiğinden beri diyeceğim. E, sanırım kızımla yaşıt, yani on altı. on altı <laughs> sene oluyor, oldu ya da. E, en kötü Vakıfbank'ı gördük. Yani on sene değil on altı senesi var bunun. En kötü Vakıfbank'ı gördük. Bir de bundan önce ilk geldiği sene playoff'larda Galatasaray'a elenmişti. Hatta o zaman Güneş Sigorta'ydı zaten. Hatta orada kalacak mı gidecek mi savaşında işte Nalan abla sayesinde e, devam etme kararı almışlardı. Çok da doğru bir karar aldılar. Bu noktaya kadar getirdi takımı ama Vakıfbank'a baktığımızda kadrodaki sıkıntı bu playoff eşleşmesinde de çok net bir şekilde ortaya çıktı. Yani biz senenin başından beri ha toparlayacak, ha düzelecekler, ha toparlayacak diye diye playoff yarı finallerine geldik. Ve bence şu anda e, açıkçası ben toparlanabilecek bir Vakıfbank görmüyorum.
Yani zaten uçurumdalar artık.
Aynen öyle. Yani hani buradan ne kadar az yara alarak devam edebilirler bilmiyorum. Yani e, final finale de şu anda Eczacı'nın çok daha yakın olduğunu söylüyorum. Ama Eczacı'da da şöyle bir sıkıntı var. Dengesiz oynadıkları için, yani dün maçtan sonra Ferhat'ın e, röportajını da dinleme fırsatı buldum. Yani hep beraber oynadığımızda oyunumuz akıp gidiyor ama eğer ki hep beraber oynayamazsak o zaman sıkıntı yaşıyoruz dedi. İşte onu nasıl e, tahmin edeceğiz <laughs> maçtan önce hep beraber oynayıp oynamayacaklarını. Yani dün çok iyi bir örnekti bence Vakıfbank karşısında. Ama Vakıfbank tarafına baktığımız zaman yani e, Franti ismi oyuna girip de e, hücum dengesini bir anda değiştirmeseydi çok daha hazin bir son olabilirdi bence Vakıfbank adına.
Evet, o üç bir bile gelmeyebilirdi. Ya aslında Eczacıbaşı hakkında dediğin doğru. Ee, ben sana şöyle söyleyeyim. Bu sezon e, Eczacıbaşı Vakıfbank'a eleme maçı kaybetmedi.
E, Kupa Voley yarı finalinde yendiler. üç iki, e, Kulüpler Şa-, Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yine üç iki yendiler. Playoff'ta da üç bir yendiler. Normal sezonda iki maçı da üç sıfır kaybetmişlerdi ama onu da eklemek lazım. Bir de Vakıfbank personeline burada belki bakabiliriz. Jordan Thompson dokuz sayı yirmi ikide sekizle artı dörtle çıktı maçtan.
Çok kötü ya.
Alexia dört top aldı, sıfır sayı, eksi dörtle çıktı maçtan.
Evet, yani şimdi biz Alexia'nın <clears throat> özellikle Kupa Voley maçında, Eczacı'ya kaybettikleri Kupa Voley maçında işte sonradan oyuna girerek o ikili değişikliğin bir şekilde işe yaradığını, işte Alexia ile birlikte oyuna tutunduğunu söyledik Vakıfbank'ın, ama Alexia'nın hücumu kolay tahmin edilebilir ve kolay blokta organize olabilir bir hücum. Yani evet, solak olmasının bir avantajı var ama çok yukarıdan vuran bir solak değil. Bir Boşkoviç ya da bir Neslihan gibi. Çok fazla da hani bloğun açıklığını kullanabilen bir oyuncu da değil. Yani burnun dikine vuruyor derler bizde. Burnun dikine vuran bir oyuncu. Yani dün Eczacıbaşı da sadece Alexia'nın sol kolu önünde durduğu anda zaten bloklarda dıdan şeklinde hani petrol çıkarıcı bloklar gördük.
Evet.
Evet, sert vuruyor ama sonuçta e, karşınızda da duvar gibi bir blok varsa istediğiniz kadar sert vurun, bunu geçemezsiniz. Yani Alexia'nın bu kadar kötü bir performans sergilemesi belki de hani e, yani elindeki bütün kozları deniyorsun ve sonunda hiçbir şey alamıyorsun. Burada bir tek Franti'ydi hani o koz. E, o da bir noktada tükendi zaten.
Yani evet öyle. Ee, istiyorsan biraz o zaman o blokların sahiplerine bakalım Eczacıbaşı tarafında.
Bakalım.
Ee, Hande Baladın yani takımı sırtladı desek bence yeri olabilir.
Çok iyiydi.
yüzde elli iki, on beş sayı, üç blok, bir ace'i var.
Aman çok iyiydi.
Artı onla çıktı maçtan. Ve yani sadece bu Vakıfbank maçı değil, hani Hande'nin Vakıfbank karşısında istikrarlı şekilde çok iyi maçlarını görüyoruz. Kupa Voley yarı finalinde de yine evet ekstra denebilir yani.
Ekstra bir motive mi ne Hande Vakıfbank'a karşı?
İstiyorsan hani söyleyeyim sana. Şampiyon Kulüpler Kupası finalinde yüzde elli ile on beş sayı, iki blok artı on iki ile tamamladı. Kulüp, Kulüpler Şampiyonlar Ligi finalinde, Kulüpler Şampiyonlar Ligi Kupa Voley finaliydi az önce söylediğim, düzeltiyorum. Kulüpler Şampiyonlar Ligi finalinde yüzde kırk üç ile yirmi sayı, iki blok, bir ace artı on. Kupa Voley yarı finalinde on dokuz sayı, dört blok artı on.
<laughs> Çok iyi. Evet, çok iyi. Yani Vakıf maçında, Kupa Voley maçında zaten belki de maçı getiren isimdi diyebiliriz. Tabii ki Boşkoviç'in hani maça yayılan bir performansı vardı ama ona destek olan isim de Hande'ydi e, çok net bir şekilde.
Evet.
Yani e, ben burada bir Hande'nin bir de Beyza'nın altını çizmek istiyorum. Yani Beyza'nın performansı da geçtiğimiz seneye oranla bu seneyle beraber gerçekten inanılmaz bir noktaya geldi. Bir kere hızlandı.
İkincisi, evet blokta işini çok iyi yapıyor ama hücumda inanılmaz bir katkı veriyor. yüzde seksen dokuzla oynadı. Yani dokuz topun sekizini öldürdü. Eskiden Beyza çok fazla pas almayı tercih eden bir orta oyuncu değildi. Belki de kendine güveninle alakalı birazcık da. Ama çok net bir şekilde Elif'le çok iyi anlaşıyor. Ve her pozisyonda top açık olsun, kapalı olsun, ikiye yakın olsun, uzak olsun hiç fark etmiyor. Her pozisyonda top istiyor. Yani bu çok önemli. Cesur ve akıllı oynuyor ortadan, ortadan. O yüzden bence birazcık da Vakıfbank karşısında dengeyi bozan, evet hani Boşkoviç'ten biz böyle bir performans tabii ki bekliyorduk. İşte Hande'den bekliyorduk, Voronkova'dan bekliyoruz ama e, Beyza'nın o ekstra aldığı sayılar ki toplamda on sayıyla oynadı.
Voronkova da çok iyiydi, evet.
İşte o aslında Eczacıbaşı'nı rahatlattı.
Bir de dördüncü sette Elif Şahin'in sekiz sıfırlık bir servis turu vardı. İki ace çıkardı.
Ya o da muhteşemdi ya. O seri gerçekten e, maçın kaderini belirleyen seri oldu. Yani hep başa baş, başa baş, başa baş da o seri. E, burada zaten önümde şimdi. E, sekiz sayılık bir seri ve seride e, iki tane ace var.
İki tane ace'i var.
Bir tane Boşkoviç'in bloğu var. Bir Beyza'nın orta hücumu var. İki Hande, bir Boşkoviç hücumu var. Bir tane de hata yaptı Vakıfbank hücumdan. Yani takımı rakibi köşeye sıkıştıran bir servis mantalitesi ve sonuçta servise geçtiğinde sadece iki sayıyla öndeydi Eczacıbaşı, yedi beş. Servis bitti. on dörde altı önde şekilde e, seti e, resmen e, ele geçirmiş oldu diyebiliriz. Yani servis gerçekten önemli ama servis serisinde servisten sayı aldığın kadar işte hücumda ekstra toplar öldürmek, blok yapmak o işte karşıdaki takımı çok net bir şekilde yıldırıyor yani.
Evet, yani bir de hani Elif'in pas dağılımı da o bu <clears throat> maçta çok hani yerindeydi. O klasik Eczacıbaşı'nın işte son yıllarda hep söylediğimiz hani sadece Boşkoviç'e bağlı oyunu bugün hiç yoktu.
Evet. E zaten ilk sette Boşkoviç'in sadece iki sayısı vardı.
Evet, yani
Yani e, aslında çok dengeli gitti. Şöyle bir taktik var sanki Eczacı'da e, ya da belki de denk geldi bilmiyorum. Son iki üç maçta izlediğim e, ilk sette Boşkoviç çok fazla devreye girmiyor eğer ihtiyaç yoksa. Yani hani böyle çok e, mücadele baş başa değilse böyle özellikle setin ilk yarısında ha kırmıyorlar camı yani.
acil durumda camı kırınız gibi bir şey yoksa <laughs> dinlen.
Sen bir dur diyorlar. Tamam biz bir bakalım neler yapacağız. Yani e, bu dün oynanan vakıf maçında da çok net bir şekilde ilk sette sadece iki sayı, sonra ikinci sette bir anda devleşen bir Boşkoviç. Aslında mantıklı bir taktik. Diğer oyuncuları oyuna adapte etmeye çalışıp ya Boşkoviç zaten burada hazır. Hani ne zaman istesem devreye girebilir şeklinde düşündüklerinden karşının blok organizasyonu ve defans organizasyonu da bozuyorlar aslında.
O hep var.
Çünkü herkes Boşkoviç'i bekliyor. Ama Boşkoviç'e pas gitmeyince bir anda o denge ve algı e, çok net bir şekilde sizi yanıltabiliyor.
Ya dün zaten Vakıfbank'ın çok blok yapacak vecali yoktu bence.
Ya evet, yani <laughs> gerçekten öyle.
Yani hiç gitmiyordu ayaklar. Hani pas dağılımına bakacak olursak da dün Elif'in e, Boşkoviç'e otuz iki top, Voronkova'ya otuz, Hande'ye yirmi bir, Snedjek'e on iki, Beyza'ya dokuz. Hani gayet sağlıklı bir aslında pas diyeti uyguladığını da söyleyebiliriz.
Aynen öyle. Aynen. Yani Voronkova'nın performansı da bence çok iyiydi. Hem servis karşılamada hem de hücumda. Yani aslında bizim Eczacıbaşı Dynavit'in kadrosundan beklediğimiz oyun e, dün çok net bir şekilde geldi. Bu ne? İşte dört numaralar aktif. Hem servis karşılamada hem hücumda Boşkoviç'e destek veriyor. İki haneli sayılara ulaşıyor. Boşkoviç zaten sazı eline alıyor.
Bir anda Alexa Gray'in eleştirilmesine gerek kalmadı mesela.
Aynen, yürüyor gidiyor. Alexa Gray zaten rahat kenarda. Gene ruh gibi duruyor. <laughs> E, orta oyuncular da katkı verince o zaman zaten hani
Bu arada Snedjek çok iyi döndü sakatlığından.
bence de. Bak Eda da ikisi de e, gerçekten sanki böyle bir e, nefes almışlar. Hani böyle kapalı bir yerde kalırsın da bunalırsın, böyle bir çıkıp oh, bir oksijen alayım dersin, geri gelirsin enerjiyle.
Evet.
Öyle bir moddalar ikisi de yani.
Ki hani Sined'in aslında biraz daha geç dönmesi bekleniyordu Eda'ya oranla.
Evet.
Hem Eda'dan daha erken döndü hem de gayet iyi döndü.
Gayet iyi döndü.
O da bence Eczacıbaşı adına sezonun şu noktasında çok kritik ve belirleyici diye düşünüyorum. Buradan başka bir orta oyuncuya geçmek istiyorum. Ben Vakıfbank'la ilgili pozitif bir nota koymak istiyorum. Dün biliyorsun Çaka Ogbogu yoktu e, sakatlığından ötürü.
Evet.
E, Begüm Kaçmaz kadrodaydı.
Evet, servisten sayı aldı.
E, evet servisten sayı da aldı.
<laughs>
Hani çok heyecan verici bir genç oyuncu. Böylesine bir maçta da hani sorumluluk aldı. Sen ne düşünürsün onun performansı hakkında?
Yani şöyle oyuna girince ben heyecanlandım. Tüylerim diken diken oldu. Allah'ım ne olacak? Çünkü gerçekten hani biz de, ya ben de Eczacı'da oynarken e, hep en büyük rakibimiz o zaman tabii Güneş Sigorta, işte Vakıfbank'tı. Hani o maçlarda oyuna girdiğinizde ekstra ekstra bir stres yani Allah'ım işte hata yaparsam çok kötü olur şeklinde. Ama bence Begüm bu e, psikoloji çok iyi yönetti. E, çok da iyi bir servis attı. Yani tabii yani bu genç isimlere e, şans verme konusunda ben Giovanni'nin e, çok iyi bir antrenör ve cesur bir antrenör olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Çünkü zaten takım kötü gidiyor. E, istediği oyunu göremiyor. E, istediği oyunculardan da o pozitif enerjiyi alamayınca dedik ya öyle de kaybederim, böyle de kaybederim. Begüm girsin bir bakalım neler yapıyor görelim dedi.
Ya bari Begüm Kaçmaz'ı kazanırım. Yani bence bu evet.
Aynen öyle. Zeynep'i de soktu çünkü sonrasında. Ama yani gerçekten e, şunu da altını çizmek lazım. Servis karşılamada iyi gelmeyen topların Vakıfbank'ın hücumunu ne kadar olumsuz etkilediğini birinci sette gördük. Köşelere mahkum bir Vakıfbank gördük. Ama ikinci setle biraz Eczacı'nın servis temposu düştü. Biraz da e, Vakıfbank daha iyi manşet almaya başladı. Özellikle Franti de dahil olunca servis karşılamada da destek verdi. Ve o zaman çok net bir şekilde gördük ki e, Cansu aslında ortaya da pas atmak istiyor.
Evet.
Ve o set en fazla ortadan hücum eden setti Vakıfbank'ın. Yani Zehra da Bahar da toplamda e, üçüncü set, ikinci set değil pardon, altı tane orta hücum yaptılar. Set genelinde en fazla hücum ettikleri setti. Ve setin neredeyse on beşinci on altıncı sayısına kadar hep onların sayılarıyla ilerledi Vakıf. Yani aslında bir potansiyel var, bir oyun kurgusu ve bir taktik var. Fakat yani top gelmeyince yapabileceğiniz de bir şey olmuyor. Çok net bir şekilde.
Ya zaten hani Vakıfbank'ı biz seninle konuştuğumuz zaman da ımoco eşleşmesi sırasında hani Vakıfbank demek hani blok ve orta hücumu demektir gibi konuştuk hep ama e, şu anda bu kimliklerinden çok uzaklar.
Aynen.
Peki şöyle bir soru sorayım. Genel yarı final eşleşmesiyle ilgili ben bunu çok pozitif buldum ve beğendim. İzleyim deneyimini bence çok arttırdı. E, o da Vodafone'un getirmiş olduğu yenilikler.
Ya evet. Bayıldım.
E, yani aynı V N L'de izlediğimiz gibi aslında F I V B'nin kullandığı bütün o son teknolojiler geldi.
Evet.
İşte smaç yüksekliği, smaç şiddeti, servis şiddeti, işte pasörün hangi bölgelerde topla buluştuğu gibi. E, izleyici olarak sen bu yenilikleri nasıl buldun yarı finallerde?
Yani bayıldım diyebilirim. Hani geleceğini zaten haberini vermişlerdi yaptıkları gecede. Heyecanla playofflar gelsin de görelim diye e, bekliyordum. Ee, özellikle tabii hani hangi takımın nereden ne kadar yüzdeyle hücum ettiği, hangi topun e, nereye daha fazla düştüğü. Bunlar tabii hani e, izleyip de istatistik tutan <laughs> bizler gibi arkadaşlar için gerçekten önemli.
Evet.
Çünkü maç içinde evet kimin topu vurduğunu takip ediyorsunuz ama hani çapraza mı vurdu, paralel mi vurdu onu tutamıyorum yani ben o tempoda gerçekten. Biraz istatistik eksiği var voleybolun yani bu çok net.
Bunu çok sık konuşuyoruz bence seninle.
Aynen yani hiçbir yerden bulamıyorsunuz.
Hani
O yüzden işte deftere yazıyorum, çiziyorum filan şeklinde. Ee, inanılmaz hoşuma gitti. Bir de hep diyoruz ya işte biz dünyadaki en iyi voleybol ligiyiz. Dünyadaki en iyi voleybol ligi Türkiye'de. Şimdi bu playoff'larla işte bu sistemle gelen bu teknolojiyle beraber gerçekten dünyadaki en iyi lig olduk diyebiliriz.
ya bence de hani istatistik konusunda dediğin çok doğru. Bunu senden hani çok sık tartışıyoruz. Benim çok yakındığım bir konudur bu. İşte atıyorum futbolda Opta var örneğin. Çok güzel futbol verileri sağlıyor. Basketbolda Second Spectrum vardır. Çok güzel basketbollar istatistiki veriler sunuyor. Voleybolun da bu konuda bence zenginleşmesi şart. Bir sonraki adımı atmak istiyorsa bu kadar hani sosyal medyadan kendini izleyici çektiği bir yerde insanlar daha derin bilgiler almak istiyorlar.
Aynen öyle.
Dileriz artık önümüzdeki sezon normal sezon maçlarında da bu teknolojiyi görürüz.
İnşallah olur. Yani tabii
Ve sadece İstanbul'da değil diğer şehirlerde de görürüz.
aynen öyle. Yani gerçekten o hani topun tam nereye düştüğünü görebiliyor olmak, e, tenisteki gibi ben de çok zevk alıyorum.
Çok büyük bir zevk. Ben çok çok eğlendim.
İşte ne kadar sıçradığını, e, ne kadar hızlı vurduğunu topa, e, saatte kaç kilometre falan yani bunlar gerçekten güzel şeyler.
Evet.
İnşallah devam eder.
Evet, buradan çok hızlı izleyici sorularına geçeceğim. Biraz süremiz az olduğundan iki soru alacağım bu seferlik.
Evet, ben geç kaldığım için süremiz az.
<laughs> Yok hiç. <laughs> E, Duygu Yazgan sormuş. dört numara smaçörü olarak sizce Arina mı daha iyi yoksa Ebrar mı?
Hmm. O güzel soru. Zor soru ha. A, ben gene Ebrar'ı seçerim ama.
Ya bence güzel soru ama biraz da adil değil. Yani şimdi Arina on yedi yaşından beri dört numara oynadı.
Zaten hep dört numara oynayan bir oyuncu. Ebrar daha yeni dört numara oynamaya başladı.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Yani Ebrar'ın şu ana kadar dört numara olarak oynadığı turnuvalar ve şampiyonalar göz önünde bulundurulursa e, Fedorovtseva'dan daha stresli ortamlarda oynadığını ve görevini çok net bir şekilde iyi üstlendiğini söyleyebiliriz. Sezon başında dedik ki Fedorovtseva milli takımda forma giyemediği için, Rusya olduğu için milli takımı, e, çok net bir şekilde bu sezon içindeki performansına olumsuz yönde yansıyacak ki yansıdı. Daha biz Fedorovtseva'yı yeni yeni izlemeye başladık.
Evet. Kesinlikle.
Yani o yüzden eğer bu tempoda Fedorovtseva oynamaya devam eder, milli takımda da bu şampiyonalarda boy gösterebilirse o zaman bence ikisini karşılaştırabilme e, noktasına gelebiliriz. Ama
İşte orada da şanssızlığı, yani onun milli takımıyla çok şans gösterme fırsatı olmayacak.
tabii, tabii ki, tabii ki. Ama yani sonuçta şimdi Ebrar da milli takıma geldiğinde Fedorovtseva gibi bütün sezon dört numarada değil, pasör çaprazı pozisyonda oynamış olacak. Yani bir oyuncunun bütün sezon farklı bir pozisyonda oynayıp milli takımda dört numara smaçörü pozisyonunu en iyi şekilde üstlenebiliyor olması. Çünkü pasör çaprazları manşet almıyor biliyorsunuz, servis karşılama en önemlisi de o.
Evet.
O yüzden bence Ebrar'ın yaptığı çok daha zor e, ama bir zor olduğu kadar da e, başarılı bir iş.
Ya bence de zaten çok zor. Hani bunu daha düzgün karşılaştırmamız için iki şeyden biri olmalı bence. Ya Ebrar gelecek sezon kulübünde dört numara smaçör olarak forma giymeli veya Arina'yı bir smaçör olarak senin az önce söylediğin gibi milli takım seviyesinde o yüksek sahnelerde izlemeliyiz ama o çok şu anda oluru varmış gibi gözükmüyor diyelim.
dört numara oynamalı. Aynen.
Oradan Gibson isimli nickname'li izleyicimizin sorusuna geçeceğim. Geçtiğimiz yıl milli takımla olmayan ama bu sene kadroya girme potansiyeli yüksek dediğiniz kimi görüyorsunuz?
Hı.
Veya geçtiğimiz yıl kadroda olup bu yıl kulüp sezonunu kötü geçirdiğinden ötürü yeri garanti değil dediğiniz kimler var? Teşekkürler demiş.
Valla benim gördüğüm Derya var. Yani Derya'nın e, Japonya'ya e, gitmiş olması bu tercihi e, ona çok da olumlu yansımadı.
Bence de.
E, buraya döndükten sonra da şu anda Vakıfbank'ta e, istediği kadar süre alabildiğini düşünmüyorum. Yani zaman zaman oyuna girip çıkıyor ama hani biz o eski e, sorumluluk alan e, etkili smaçlarıyla sahada yıldızlaşan Derya'yı göremiyoruz. Bence Derya'nın hani kadroda olup olmayacağına çok net bir şekilde Santarelli karar verecek. Ya diyecek ki geçtiğimiz sene iyiydi, ben onu gene forma sokarım.
E, ya da onu almayacak ama onun yerine hani kimi alır diye sorarsanız burada da şöyle bir soru işareti var. Biliyorsunuz bizim yedek pasör çaprazımız yok.
Evet.
E, Ebrar'ı eğer gerektiğinde pasör çaprazına çekip kullanabiliyor Vargas yerine. Burada da bence o soru e, önem kazanıyor. Çünkü atıyorum Meliha sezonu iyi geçirdi dört numara smaçörü olarak ama Meliha'nın bir Derya gibi pasör çaprazı oynama özelliği yok.
Orada işte biraz profile bakmak lazım. Hani maksat iyi, iyi olan smaçörü almak mı yoksa aradığım profile uygun smaçörü almak mı?
Evet.
Hani tek bir muadil ihtimali geliyor aklıma benim, Tuğba Şenol.
Tuğba da ama bu sezon çok iyi geçirmedi. Yani ben Meliha, Tuğba yerine Meliha'yı tercih edebilirim.
Ama ben orada profil olarak söylüyorum. Yani Tuğba'yı, evet, Tuğba'yı gerekirse pasör çaprazı yedeği olarak kullanabilirsin.
Ha, pasör çaprazı da oynayabilir mi?
Hani çünkü Tuğba sonuç olarak e, yüksek volümde top aldı.
Evet, hani hücum olarak öyle ama blok olarak ben Meliha ile Tuğba arasında çok büyük fark olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki canım.
Yani burada biraz blok devreye giriyor.
Katılıyorum o dediğine.
Yani Derya daha yüksek olduğu için bu iki isimden de.
Hı hı.
Hani servis karşılamayacak, blok yapacak, gerektiğinde hücum yapacak blok üstünden mantalitesiyle Derya'nın pasör çaprazında da oynatabilirim deyip alabilir. Ama şimdi Tuğba ve Meliha'da onlar çok net bir şekilde marş atılan, hücum yapan, dört numaradan oynayan isimler ve sezon boyunca da oynadılar. Ha, Meliha bence daha iyi performans sergiledi. Tuğba birazcık daha inişli çıkışlı bir performans sergiledi. O yüzden orada da ben Meliha'yı tercih ederim.
Ya bence zaten Melia bu sezon mükemmel.
Ee, ama burada biz e, iyi bir dört numara mı arıyoruz?
İşte heh, demek istediğim o.
Yoksa hem dört hem pasör çaprazı oynayabilecek, beni bir şekilde idare edebilecek birisini mi alıyoruz? Ona karar vermek lazım.
Ya kesinlikle katılıyorum bu dediğine. Eğer biz formda olan smaçörü alacaksak bence bu tartışmasız Melia şu anda.
Aynen.
Hani bunun çok tartışılacak bir yanı yok.
Yani
Ama olay hani en iyi olanı almak mı yoksa senin en uygun ihtiyacın olan parçayı almak gibi mi olduğunda bence iş birazcık daha orada sıkıntılı oluyor.
Aynen. Bir de mesela bence e, Beyza çok iyi geçirdi sezonu. Yani orta oyuncu.
Ağzımdan aldın. Ben de Beyza'yı, Yasemin'i soracaktım orta rotasyonu için.
Aynen. E, Yasemin de iyi geçirdi. Yani şimdi Zehra kötü bir sezon geçirdi.
Evet.
Ama Zehra'yı ben kaybetmek istemem milli takımda. Gerçekten çok üst düzey bir orta oyuncu çünkü. Yani bir şekilde forma sokulabilir.
Ya bir de bu bu, bu seviyeleri çok fazla oynadı.
Aynen.
Yani evet, kolay kolay vazgeçilebilecek bir isim değil.
Çok yüksek, e, çok güçlü değil.
Çünkü olası bir vazgeçtiğini düşündüğümüzde bence her mağlubiyette Zehra'nın yokluğu bu sefer takımın takımın üstünde aynen hani Demokles'in kılıcı gibi sallanır.
Ay söylerim vallahi. Vallahi burada söylerim. <laughs> Aynen. Ee, hani sezon içindeki iyi performans dediğimizde Aslı'nın performansı bence çok iyi orta oyuncu olarak. İşte Eda zaten aynı seviyede devam ediyor.
E zaten bizim trio oydu.
Yani e, Beyza bence çok iyi bir sezon geçiriyor.
Yasemin Çukurova'ya gittikten sonra bence iyi bir e, dönem geçirdi. Yani burada beş tane orta oyuncu var elimizde şu anda.
Şahlandı ya orada.
Başka da var mı valla?
Yani Kübra'yı oradan artık hani belki Beyza alabilir.
Ya bence Kübra istemez zaten ya.
Evet.
Bence Kübra milli takım e, şeyini kapadı, dosyasını kapadı.
Evet, artık onu da o şekilde göreceğiz. Teşekkür ederiz izleyicilerimize soruları için. Yine başka sorular da var. Yeni soruları da göndermeyi unutmasınlar. Burcu, ağzına sağlık, eklemek istediğim bir şey var mıydı?
Yok, heyecanla playoff'un ikinci, yarı final ikinci maçlarını bekliyoruz. Ee, ve ondan sonra da final diyeceğiz. Yani bakalım neler olacak.
Ardından artık milli takım kadrosu, V N L derken yeni voleybol maceraları da bizleri bekliyor olacak.
<laughs> Aynen, bekliyor.
Bu bölüm için teşekkür ederiz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.